Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Google SketchUp bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde geçen bölümü hatırlıyorsanız evin içine eşyalar yapmıştık. Bu bölümde ise renk vereceğiz evin içine, yerlere falan böyle. Şöyle hemen şuradan belgelerden yeni eve girelim. Ben şuraya ekstradan bir şey ekledim. Şöyle boş kalmasın diye buraya böyle dağlı bir resim çerçeve yaptım. 3 boyutlu yine tabi. Şimdi hemen şöyle kısaca geçelim yerlere. Şimdi şuraya halı yapmak istiyorum. Onun için halı ve tekstil diyorum. Şundan yapacağım. Güzel oldu mu? Şu nasıl bir şey? Bu da güzel oldu. Tamam, bu olsun. Burası bu olsun. Banyoyu şundan yapabiliriz ya da oturma odasını. Şundan. Hangisine daha çok yakışıyor? Şurası daha çok yakıştı oraya. Banyoya da o zaman şey yapalım. Şöyle seramik. Banyoya yakışır bir şey. Şöyle güzel oldu. Şimdi duvarlara renk vereceğiz. Duvarlara renk vermek kolay zaten. Şöyle duvarları boyayacağım. Mavi boyamak istiyorum. Duvarlar mavi olsun. Şu renkini. Heh. Duvarlar şöyle mavi. Oturma odasını mavi yaptım. Banyoyu şey yapacağım. Şeye döşeyeceğim. Şu döşemede. Şu damalı döşeme var. Duvarları böyle yapmayı planlıyordum ben. Şöyle yapalım. Güzel oldu bence. Şimdi bir de yatak odasına bakalım. Şöyle bu video biraz kısa sürecek. Çünkü sadece renklendireceğiz. Şimdi şöyle renkler diyelim. Yatak odasında sarı değil de şöyle yeşilimsi yeşil yapalım. Yeşil.
Şöyle. Şu tarafı birden boyadık. Şöyle oldu işte. İçi. Şimdi şu kapıların kenarlarına şey yapacağım. Tahtadan yapacağım. Şöyle tahta diyelim. Şu olabilir mi? Bakalım şöyle güzel mi? Güzel bambuymuş. Şimdi şu kapıların kenarlarına renk vermek çok zor. 2 saat uğraşıyoruz. Her kapıyı bitirmeden yapmayacağım. Şöyle şuradan güzel olacak. Şöyle biraz bambu. O kapı tamam. Şu kapıyı yapacağım şimdi. Tüm kapıları bambu yapacağım. O kapı da oldu. Pencereler tahta olacak. Pencerelere şimdi dokunmuyorum şimdilik. Şöyle şu açıdan şöyle oldu. Tamamdır. Şimdi işimiz kolaylaşıyor. Bambu. Güzel oldu bence. Şimdi şey yapacağım. Evin etrafını yapacağım. Evin etrafını hangi renk boyasak? Şöyle bir bakalım güzel renk varsa. Şu olabilir mi? Ya da şu. Şu güzel oldu ya. Biraz daha böyle bakınalım da. Güzel bir renk bulsak bu çok şey. Böyle sarımsı bir şey. Kötü durdu. Sanki burnu akmış gibi. <laughs> Şimdi şöyle hemen her tarafını bu renk yapalım. Arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi pencere kenarlarını yapacağız. <clears throat> Pencere kenarlarını yapalım şöyle. Şu pencereler çok zor çünkü şu üst taraflar falan hep yoruyor insanı. Dört taraf. 2 saat dolanmak zorunda kalıyorsun. Pencereleri tahta diye düşünmüştük. Tahta yapalım yine. Şunlarla pencereler bile takım oldu ya. Nerede o şeylerle işte. Şu sandalyeyle masayla takım oldu. Her şey takım vallahi mübarek. Şöyle hemen şöyle kısadan üstü de yapayım, sonra tekrar alta bulaşmayayım ben.
Şöyle yine tahtadan. Güzel oluyor evimiz ha. Çok güzel oluyor. Güzel oldu bence. Tek şu pencere mi kaldı? Şöyle hemen. Evet, bitirdik işte. Bu kadar. Böyle evimize renk vermiş olduk. Şimdi size bir ev göstereceğim. Ben yaptım. Kendim yaptım. Şunu şöyle bir kapatalım. Böyle bir ikinci bölümde gösterecektim de unuttum. Onun için şimdi göstereceğim. Şöyle evimize bakalım boş yer falan kaldıysa. Renk verilmiş mi her yere? Verilmiş. O pencereleri güzel kontrol etmek lazım. Altı üstü falan. Tamam. Şöyle şöyle. Tamamdır, bu kadar. Şimdi o yaptığım evi göstereyim size. Bizimki de böyle onun gibi bir şey olacak. Şöyle yeni ev değişikliği kaydesini evet diyelim. Şuradaydı bakın, benim projem diye koymuştum ismini. Şöyle bir şey oldu. Çok güzel. Bu eve mutfak da koydum. 4 oda yaptım. Şuraya araba yapmayı planlıyordum. Şuraya şey yaptım beyler. Bilgisayar. Çok zamanımı aldı. Uğraştım. Uğraşmama değdi ama yani. Çok güzel oldu. Bilgisayar yaptım. Şöyle çift cam yaptım ya evleri. Onun için bakın şöyle bilgisayar yaptım. Kolonu molonu. Yatak aynı bizim yaptığımız gibi yatak. Şuraya bir şey koymuştum falan filan. Evet beyler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde şey yapacağız. Evin çatısını yapmayı göstereceğim. Sonra pencereler falan öyle devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.